Merhaba gençler, bugün 9. sınıf MEB kitabında sayfa 184-185'te karşınızdayım. Aslında bir üçgen iç açıların toplamının 180 derece olduğunu anlatacağız ama maşallah amcam 10 tane maddeyle ispatlamanızı istemiş. Siz zaten galübeladan beri arkadaşlar bunun 180 olduğunu biliyorsunuz. Şimdi niye olduğunu anlatalım. Diyor ki bu üçgenin bu açısına A diyelim. Bu açısına B diyelim. Bu açısına da C diyelim. Bunun 180 olduğunu nasıl ispatlarız? Amcam bana şöyle bir yol gösteriyor. Diyor ki bir kenara paralel çiz. Ben A köşesinden tabana paralel çizdim. Çizdim. Peki ben doğruda açılar konusundan dolayı neler biliyorum onları anlatayım şimdi. Dikkat edin, paralel iki doğru. Bu açıya A dersem bu açı ne oluyor? A. Neden A oluyor? Çünkü bunun adı iç ters. Aynı şekilde burası B ise burası ne oluyor? B. Bunun adı nedir? İç ters. Bu arada bundan sonraki 7 madde var. 7 maddenin hepsini ben burada anlatmış oluyorum arkadaşlar. İkincisi A artı B kaç derece? Doğru açıdan dolayı o da 180 derece. Şimdi şu paraleli bir çizeyim. Çünkü birazcık sanki güzel çizmedim gibi geldi bana. Şu paraleli aldım. Yeniden çiziyorum. Şu köşeden itibaren hoppala çizdim. Bakın tabana paralel çizdim. Burada iç ters var. Zaten burası A'ydı. Tersten dolayı burası ne oldu? B. Dış ters iç tersten dolayı hop dikkat edin şimdi. Burada da bir iç ters var. Burası ne oldu? C. Gençlik tam açıdan dolayı A artı B artı C kaç derece olmak zorundadır? 180 derece. Peki maddelere ne diyor? Paralel çizin diyor. Fikirlerinizi arkadaşlarınızla saygı çerçevesinde tartışın diyor. Tartıştık. Uygun olarak çizimleri yapınız diyor. Açıklamalar yapınız. Ben çizdim ve açıkladım size. Oluşan açılar ve o açıların ölçüleri arasındaki ilişkiyi söyleyin diyor. Şöyle yapayım. Burada bir daha göstereyim size. Hop şöyle çizdik. Burası A, burası B, B iç ters. Burası C, burası C iç ters ve burası da A artı B artı C de tam açıdan dolayı 180 derecedir. Ulaştığımız sonucu görmüş oldunuz gençler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ve esenlikle kalın diyoruz.